7. videoda geldi ve o 7. videoyla beraber birçok tartışma da başladı sevgili izleyiciler. Şöyle 90'lı yılların tartışmalı konuları bir kez daha gündeme geldi. Ya ne garip bir memleket. 2021 ama ileri gidemiyoruz. Bir de geçmişte yaşananlar öyle kolay şeyler değil elbette. İşte tuğlalar çekilecek mi, çekilmeyecek mi? Çekilirse o duvar yıkılır mı? Çekilmezse bu da o duvarı sağlamlaştırır mı? Mesele bunlar. Hepsine bakacağız. Sedat Peker'in 7. videosu. Organize Suç Örgütü liderinin bu 7. videosundaki bir iddiası da özellikle çok konuşuluyor. Bir isim daha işte gündeme geliyor. Binali Yıldırım. Binali Yıldırım'ın oğlu Erkam Yıldırım'la ilgili bir kirli para trafiğinde yeri olduğu, bunun için Venezuela'ya gittiği, hatta işte bir hat belirlediği vesaire bu tür söylemi vardı, iddiası vardı ve bunu iftira olarak niteledi Binali Yıldırım dün akşam saatlerinde yaptığı açıklamada. Venezuela'ya gitti oğlum, gitti de Ocak Şubat'ta değil Aralık'ta gitti diyor. Bir de yani oraya test kiti götürdü diyor. Covid ya, test kiti götürdü, maske götürdü falan. Biz de o sıralarda herhalde memlekette maske nasıl dağıtılacak falan diye de konuştuğumuz, onun ardından işte birkaç ayın geçtiği süreçti hatırlayacaksınız. Binali Yıldırım bunu dedi de yüzündeki ifade sanki başka şeyler söylüyor gibiydi. Bakalım nedir, ne çıkacak? Bir de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti de bunu konuşuyor. Şöyle bir gazetelerine, medyasına baktığınız zaman bu iddialar ilk haber oluyor sevgili izleyiciler. Niye? Çünkü Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden bir gazetecinin Kutlu Adalı'nın katledilmesine ilişkin de aynı zamanda bazı iddiaları gündeme getirdi. Orada da Kıbrıslı siyasetçiler diyorlar ki soruşturulsun, araştırılsın, açığa çıkarılsın deniliyor. Soruşturma yeniden açılsın demekteler. Çünkü bir zaman aşımı var. İşte Sedat Peker de bundan bahsediyor. Hatta işte kardeşinin tetikçi olarak görev verdiğini falan söylüyor. Neyse bugün bir de Süleyman Soylu ile ilgili iddiaları tabii var biliyorsunuz. Ona çok kızgın, hakaretamiz ifadeler de kullanıyor. Peki İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ne diyecek? Bu kez ne diyecek? Bugün de ekranda olacak saat 21'de ve karşısında soru sorabileceğini düşündüğümüz isimler olacak sevgili izleyiciler. Bu önemli, bu yayın önemli. Bu yayından sonra ne olacağını da takip etmek gerekiyor. Her iki açıdan belki. Hadi Haber Aktif'tesiniz. Başlıyoruz.